Gelinen şu noktada öğretmenlerin gerçekten zor durumda olduğunu yaşıyoruz, hissediyoruz. Ben 19 yıllık öğretmenim. 19 yıllık öğretmen olmama rağmen aldığım maaş 11.200 lira. Yani gerçekten yoksulluk sınırı belirli. Alanlara dolaştığımız zaman mesela geçen bir okula gittim. Bir öğretmen arkadaşımız şunu söyledi. Tek maaşlıyım dedi. Hocam kasaptan et alırken ayda bir et alıyorum ve boğazım düğümleniyor. Üniversitede çocuğuma harçlık gönderirken akrabalarımdan yardım istiyorum dedi. Bu öğretmenlerin layık olduğu bir süreç değil kesinlikle. Bunun yanında öğretmenlik meslek kanununa biz karşıyız. Çünkü 1,5 sayfalık bir öğretmenlik meslek kanunu olamaz. 1 milyon küsür eğitim camiasını ilgilendiren bir kanun. 1,5 sayfaya sığdırılamaz. Bunun bir sayfası sadece sınavla ilgili, yarım sayfası da 3600 ile ilgili. Eğitimde birçok problemimiz var. KRONİKLEŞEN birçok problemimiz var. Eğitimde şiddet meselesi var. Sınıfların kalabalık olması var. İşte öğrenci velilerinden alınan aidatlar var. Bunlar gerçekten eğitimin KRONİKLEŞEN sorunları. Öncelikle bizim Milli Eğitim Bakanlığı olarak kesinlikle fiziki altyapıyı düzeltip daha sonra da öğretmenlerin haklarını en iyi düzeye getirmeliyiz ki eğitim sistemi üst seviyelere, muasır medeniyetler seviyesine çıksın ve biz mücadelemiz devam edecek. Bizler haklarımızı alana kadar kesinlikle irade beyanında bulunacağız. Hürriyetçi Eğitim Sen olarak kesinlikle yılmayacağız. Elbette ki devletimizin yanındayız ama hak ettiğimiz talepleri de devletimizden isteyeceğiz. Teşekkür ederim.